Sevgili seyirciler, Şakalak Tarım Makinelerinin Mardin bayisiyle beraberiz. İsim Şükrü'ydü değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, Şükrü abi.
Şükrü abi, seni ve firmanı tanıyabilir miyiz?
Firmamız Demirkaya Zirai adlı olarak Fuat Demirkaya olarak geçiyor. Mardin Kızıltepe'de faaliyet sürdürmekteyiz.
Şükrü soyad neydi abi?
Turan.
Turan.
Evet. Ben satış müdürüyüm Demirkaya Zirai Aletlerinde. Şakalak'la çalışmamız 6-7 yıldan beri sürmektedir. Orada o ürünleri satıyoruz.
Peki Şakalak'la nasıl tanıştınız? Siz mi buraya geldiniz, onlar mı geldi?
Şakalak'la tanışmamızın sebebi, Şakalak zaten bizim o bölgede tanınan bir firmaydı. Eskiden bizim diğer bir arkadaş çalışmaktaydı. Sonra herhalde belli nedenden sonra ayrıldılar. Ondan sonra bizi buldular. Biz 7 yıldan beri, 2009'dan beri çalışmaktayız. Şakalak'tan gayet memnunuz.
Peki Güneydoğu'da şakalak'a şak şak mı diyorlar dediler. Geçen bir yerde öyle bir şey var mı?
Var var, yani bir tür şakalak diyorlar, şeker diyorlar. Yani bir yani milletin şeyine göre yani bir tür birçok şey söylemekteler. Yani hani orada bir de tutulması, birçok tutulmasının sebebi de herkes kendince bir şey
Ama hepsi, bütün isimler şakalığa çıkıyor.
Bizim isimler şakalığa çıkıyor. Biz şakalak'ta yani 2009'dan beri bugüne kadar hem ister servis ağı olsun hem şeyi olsun, yani desteklerini bizden esirgemiyorlar. Makine güzel makine, yenilikçi bir makine, sürekli yenilik yapan bir makine. Yani bizim Şakalak'tan yani en çok yani beğendiğimiz şeyi sürekli yenilikçi olması, sürekli kendini yenilemesi. Zaten müşterinin ihtiyaçlarına cevap verebilmesi ve sürekli kendini yenilemesi. Bölgenin de istediği, çiftçinin de istediği bu yani.
Peki bölgede şakaların hangi ürünleri satılıyor?
Bizim oralarda bizim çok sattığımız makinelerden pnömatik mibzer, yani havalı mibzer dediğimiz mısır, pamuk, bir de hububat mibzeri bizim orada çok gitmekte.
Mercimek sizde çok.
Mercimek yok. Mercimek
Mercimek yok mu? Urfa'da mı vardı mercimek?
Urfa'da var. Bizim oralarda bitti, mercimek olarak bitti yani. Şu anda mercimek yok. Bizim sadece buğday, birinci ürün buğday, çoğu yani ağırlık olarak buğday, ikinci olarak da mısır. Bizim birinci ürün yok. Yani birinci ürün hemen hemen bitmiş durumda bizim Mardin Kızıltepe bölgesinde. Bizim ikinci olarak mısır. Bir de buğday var.
Evet, sizi Mardin Kızıltepe'de çiftçilerimiz nasıl bulacaklar? Neredesiniz? Size nasıl ulaşabilirler?
Bizi bulmaları, biz 1990'dan beri Mardin Kızıltepe eski sanayi sitesinde. Zaten bizim sanayi siteleri küçük orada. Küçükse Fuat Demirkaya demeleri yeterlidir bizim orada.
O kadar yani.
O kadar yani. Fuat Demirkaya demeleri yeterli.
Şakalar kim satıyor deyince hemen söylerler.
Hemen söylerler. Fuat Demirkaya.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım.
Fuat Bey.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Fuat abi gel şöyle yanıma. Seni tanıyalım abi.
Fuat Demirkaya firmanın sahibiyim. Satış müdürümüz Şükrü Bey.
Ha, maşallah satış müdürü bir kere olmuş.
Kendisi satış müdürü. Evet, satış müdürü.
Yani ben seni satış müdürü, onun firmanın sahibi zannettim.
Yok, o benim görevlerimi genellikle hepsini o yapıyor. İşte kendisi her şeyi yani şey yapan durumda yani.
Evet. Yani satış müdürüne ben satış pazarlama uzmanıyım. 10 numara abi.
Tabii ki öyle olmazsa zaten firmamız 10 numara, bayimiz 10 numara. İnşallah hep 10 numara kalırız.
Evet, Şakalak da 10 numara.
Tabii ki ben Şakalak adına da söyledim zaten. Hem firmamız 10 numara, makinelerimiz 10 numara. Makinelerimiz millet yani sağlamlı bakımdan, firmanın makinenin arkasından durduğundan dolayı, servis hizmeti yeterli olduğundan dolayı makine bizim orada tercih ediliyor. Yani Şakalak firması bir patentli bir makine, yani güvence veriyor insana, herkes alıyor yani.
Yani Güneydoğu'da Şakalak bir marka olarak yerleşmiş zaten.
Tabii. He.
İnsanlar mibzer değil şakalak verin, şeker verin diyorlar değil mi?
Doğrudur. Bizim eskiden firma var, ithal bir makine.
Marka söylemeyelim abi.
He, marka söylemeyelim mi?
Tamam.
İşte şu anda bizim o bölgede genellikle Şakalak tercih edilen bir makine oldu. Firmanın yenilikçi olduğu için yani her çeşit tohumuna göre makineyi yapıyorlar. Adam soğandan tut mısıra kadar ekebiliyor yani. Ekmediği bir ürün yok.
Evet.
O yüzden tercih millet Şakalak.
Peki. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Sevgili seyirciler, Şakalak tarım makinelerinin bayileri akın akın gelmeye devam ediyor. Biz de fırsat buldukça onlarla bir araya geldiğimizde onların çalışmalarını ve duygularını sizlere aktarıyoruz.